Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
Merhabalar, bugünkü aracımız 2017 model Megane 4 diye adlandırılan kasa modeli aracımıza 9.7 inç boyutunda Tesla diye adlandırılan cihazımızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi. İlgili yapıda özel bir çerçeve kullandık. Bu çerçeve dijital yapıda yeni nesil bir çerçeve. Klima derecelerini ilgili yapı üzerine de taşımış oluyor. Klima hareketlerini komple ilgili tuşlarla yönetmiş oluyoruz. Dörtlü tuşu, kapı açma, kilitleme tuşları. İlgili yapı sağ taraftaki orijinalde olduğu gibi böyle orijinal paneli de gösterelim. Sadece yönlendirmeler yapıyor. Bu ise dereceleri arttırıp azaltıyor. Yani birebir orijinalde var olan şekilde ilgili tuşlar çalışmış oluyor. Keza aynı şekilde dokunmatik panelden de bu yapıyı kontrol etmiş olabiliyoruz. İkinci konu USB konnektörünü çalıştırdık. Orijinal USB konnektörü çalışıyor. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman kameramız devreye giriyor. Kullandığımız özel bir CAN bus interface var. Bu interface bize projektör desteği, çizgilerini yönlendirme desteğini ekrana taşımış oluyor. Direksiyon kontrollerini çalıştırıyor. Bu tarz kapı açma gibi konfigürasyon bilgilerini de ekrana taşımış oluyor. Cihazımız araca neler kazandırıyor? Öncelikle bu tarz bir arayüz sizi karşılıyor. Apple CarPlay ve Android Auto'yu da cihazımız kablosuz sunabiliyor. Şu anda Apple telefonumuz kablosuz olarak ekranımızda. Android telefonlardaki Android Auto da yine bu şekilde kablosuz çalışmış oluyor. Başka neler kazandırıyor? Radyo kısmı. Radyoda RDS sinyallerini taşır nitelikte radyo istasyon hafızaları var. Dinlediğimiz istasyonu bu şekilde ismiyle kaydetmiş oluyoruz. 18 adet istasyonda hafızaya alınabiliyor. Bluetooth'la telefon görüşmesi ve telefondan müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. Cihazımız Bluetooth 5.0 kullanıyor. Mikrofon kazanç ayarları, cihazın üzerindeki mikrofon ve harici mikrofonu sol direğe çektik. Böylelikle telefon görüşme kalitesini en üst seviyeye taşımaya çalıştık. USB konnektörleri üzerinden videolar ya da müzikleri açabiliyoruz. Böyle klasör seçimlerimizi yapıp videolarımıza erişim sağlayacağız. Cihazın dahil hafızasında varsa videolarımızı açabiliyoruz. Şu anda dahil hafızasında olmadığı için gösteremiyorum. USB konnektörleri üzerinden müzikleri de açabiliyoruz. İlgili ikona dokunup yine klasör seçimlerimizi yapıp müziklerimize de buradan ilgili yapıdan erişmiş olacağız. Başka neler kazandırıyor? Şöyle ana ekrandan bu şekilde açılmış uygulamaları da temizleyebiliyoruz. Üç türlü navigasyon var üründe. Birinci tür navigasyon GPS üzerinden çalışan offline navigasyon, ilgili GPS sinyallerini görebiliyorsunuz. İkinci tür navigasyon cihaza internet paylaşımı yapıldıktan sonra Play Store hesabı üzerinden kurulmuş Google haritalar, Yandex gibi uygulamalar kurup kullanabilir kullanıcı. Üçüncü tür navigasyon örnek ise Apple CarPlay ve Android Auto modundayken hem Apple'ın kendi haritası, Google Maps, Yandex gibi uygulamaları da CarPlay modunda erişilmiş olacak. Bu saydıklarım Android telefonlardaki Android Auto modu için de geçerli. Android işletim sistemli ürünümüz Play Store hesabı oluşturulup internet paylaşımı yapıldıktan sonra YouTube, Netflix gibi uygulamaları da Play Store hesabı üzerinden erişilmiş olacak.
Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Tafbey'in anakartlarından ts18 kullanıyoruz. ts18 platformu ts10 ile birlikte Tafbey anakartlarında ve Android yapılarda bize göre en stabil makine yapısı. 4 GB RAM var, 64 GB dahil hafızası var. Cortex'in A55 işlemcisini kullanıyor. 1.6 GHz hızında ve 8 çekirdekli cihazımız. Aracımız 2017 model Megane 4 diye adlandırılan araç modeli. Tesla ekranımızı dijital çerçeveyle sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.
Bize destek olmak için abone olup videoya yorum yapıp paylaşabilirsiniz.